Değerli izleyiciler merhaba. İşte İşimiz programımızla bugün İstanbul'dan sesleniyoruz sizlere. Beşiktaş'tayız. Yanımızda tarihi bir restoran sahibi Sedat Bey var. Kendisiyle çok değerli bir röportaj gerçekleştireceğiz az sonra. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Sedat Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Halide Hanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Güler yüzlü karşılamanızla daha iyi olduk. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Kendinizden, buranın kuruluşundan bahseder misiniz?
Burası 1963 yılında babam merhum Recep Parlöz tarafından kuruldu. Ben şimdi ikinci kuşak, hatta oğlum da burada, birazdan kendisi de gelir. Üçüncü kuşak olarak çalışmaya devam ediyoruz. 60 yıllık bir serüven.
Harika. Peki burada neler alabiliyoruz sizden? Menünüzden bize biraz bahseder misiniz?
Tabii. Burası bir köfteci dükkanı. Onun yanında işte yan ürünü olarak piyaz, salata, çoban salata veya mevsim salata şeklinde olabilir. Ve içecek formları var. Şimdi reklam olmasın diye markaya girmeyeyim. Bunlarla geldik bugüne kadar. Özelliğimiz 60 yıldır bizi ayakta bırakan şey hem ürünümüzün kalitesi, hem güvenilirliği, hem de bizim eski esnaf olarak müşterilere davranışımızla ilgili bir şey. Biz müşteriden önce gelen insanları dostumuz, ahbabımız olarak görür. Onlara en iyi hizmeti sunmaya çalışırız.
Çok güzel. Peki menünüzü hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Kullandığınız ham maddede özellikle neye özen gösteriyorsunuz?
Önce ana ürünümüz köfteden başlayayım. Bizim köftemizde baharat bulunmaz, soğan bulunmaz, ekmek bulunmaz. Ağırlıklı kıyma ürünüdür. Dolayısıyla yiyen kişilerde herhangi bir mide bağırsak şikayetine neden olmaz. Bu yönüyle de çocuklar tarafından da çok sevilir. Bir sürü yemek sorunu olan çocuğumuz burada gelip rahatlıkla yemeklerini yiyebiliyorlar. Yani önce kalite, hijyen ve güvenilirliğe önem veriyoruz. En büyük şeyimiz bu, prensibimiz.
Peki bu güzel röportajı bitirmeden önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak eklemek istediğim şey şu. Ülkemizde eski müesseseleri yaşatmak için yerel yönetimden veya genel yönetimlerden çok fazla destek göremiyoruz. Tek başımıza ayakta kalmakta da bazen zorlanıyoruz. Örneğin şu pandemi dönemi gibi. Şimdi de Rusya-Ukrayna savaşı var maalesef. Bunlara yönelik bir koruma programı olsa iyi olur. Yani bir ölçüde destek verilse, tamamen olmasa bile. Çünkü bunlar sadece bizim için değil, ülkemiz için de bir övgü kaynağı. Yani bir yabancı ülkemize geldiğinde vay 100 yıllık köfteci dükkanı varmış burada dese o ülke için de bir tanıtım vesilesi oluyor. Bu yönde destek bekliyoruz genel ve yerel yönetimlerden. Söyleyeceğim bu. Bir de tabii Ramazan dolayısıyla, Ramazan ayı nedeniyle ülkemizde ve tüm İslam alemine Ramazan ayının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Harika, kesinlikle çok haklısınız. Ülkemizin değeri bu kadar köklü firmalar ve bu gibi firmalara kesinlikle bence de destek çıkılmalı, destek çıkmalıyız. Evet değerli izleyiciler, bugün İstanbul Beşiktaş'taydık. Sedat Bey'in konuğuydu. Kendisi bizleri çok güzel ağırladı. Siz de kendisini güvenle tercih edebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.